Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paten nasıl sürülür onun hakkında bilgi vereceğiz. İlk önce dengede durmayı öğreteceğim. Yani onu böyle düz halı üstünde olabilir evde öğreniyorsanız. Ya da dışarıda toprakta veya çimende. Yani o tarz yerlerde oluyor. Şurada arkamızda çimen var, hemen orada gösterelim. Evet arkadaşlar, ilk önce çimene çıktığımızda veya halının üstünde orası fazla kaygan olmadığı için paten gitmez. Şu şekilde yavaş yavaş 20-30 metre dizlerimizi kırarak dengede durmaya çalışıyoruz. İlk başlarda düşmeler olabilir ama halının üstünde veya çimende olduğunuz için yani canınız fazla yanmaz. Şu şekilde gidiyoruz. Ondan sonra dengeyi öğrendikten sonra düz bir zemine çıkıyoruz. Ve orada şu şekilde yavaş yavaş şöyle gidiyoruz. Zaten gittiğinizi fark ettiğiniz anda rahatlayacaksınız. Yani dizlerinizi hafif kırıp kasılmayacaksınız. Kasılırsanız çok düşersiniz. Vücudunuz rahat olacak. Şu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle nasıl diyeyim, ayaklar düz olursa şu şekilde düşme riskimiz olabilir. Ama şu şekilde çok hafif yavaş yavaş yaparak yani sürmeyi öğrenebilirsiniz. Ondan sonra fren aşamasına geliyoruz arkadaşlar. Sürmeyi öğrendikten sonra fren yapmayı öğreniyoruz. Fren yapma da şu şekilde gidiyoruz gidiyoruz. Mesela ilk başlayanlar için T fren zor olur ve de tekerlerinizi eskitir. Ama şu şekilde fren yaparsanız, ayaklarınızı şu şekilde yaparsanız rahatlıkla durursunuz. T fren isteyenler için T freni de göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde giderken arkaya şunu koyup durmak. Bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi